Ne işin var burada?
Nasılsın? Seni defalarca aradım. Neden benimle konuşmak istemedin?
Hoş geldin. Şaşırdım seni görünce.
İyi misin Sıla? Neler oluyor?
Bir şey olduğu yok.
Ne demek bir şey olduğu yok? Senin için neden sürekli yok uyuyor diyorlar? Telefonla konuşman da mı yasak?
Hayır. Kimsenin hiçbir şeye sakladığı yok Emre. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil.
Ne demek oluyor şimdi bu?
Emre. Ben eski Sıla değilim. Buradayım artık Emre. Elimizden hiçbir şey gelmez. Buradayım. Alışacağım.
Her şey çok değişti Sıla. Senin her şeyin var. Babam bütün mirasını sana bırakmış. Sen şu anda Türkiye'nin en zengin kadınlarından birisin. O kadar büyük bir gücün var ki istediğin her şeyi yapabilirsin. Anladın mı? İstediğin her şeyi yapabilirsin.